Gayreti beni Sado. İn bakalım aşağı in. Senin gibi banka soyguncusu.
Abi vallahi bir şey yapmadım abi.
He, sen onu benim külahıma anlat.
Bankayı soymayı denedi. Bankayı soymayı denedi.
Biliyorum biliyorum, merak etmeyin.
Tutuklayın şunu. Başaramadı soymayı çünkü siz geldiniz. Evet sağ olun memur bey, teşekkür ederiz.
Elini arkaya getir, elini arkaya getir.
Ne yaptım ben abi? Ne yaptım?
He, ne yapmadın gayreti beni Sado? Yürü bakalım hapishaneye, yürü.
Abi param yoktu vallahi billahi. Yapmak zorundaydım abi.
Yok öyle bir şey gayret beni Sado. Paran yoksa çalışacaksın. Hırsızlık yapamazsın.
Özür dilerim abi.
Şöyle kapatalım hücreni. Hapis dosyası. Suçlu Gayrettepe'li Sado yani Keko. Suçunda hırsızlık girişimi. Sana şöyle bir ne kadar hapis süresi vereyim? 5 yıl vereyim de akıllan bakalım.
Ha, ben buradan kaçmasını bilirim. Girdiysem de çıkmasını da bilirim kardeş.
He, sen öyle zannet. Kaç da göreyim.
Hayaller Paris, yaşantımız Somali. Senin adını buldum. Kokole mokole.
Söyle şeye bak.
Kaçıyorum oğlum işte. Tutamazsın beni.
Hey, nereye gidiyorsun? Buraya gel, kaçma.
Aa, olamaz. Aa.
Keriz hapishanenin tuzağına kapıldı.
Hapishanemiz ne kadar güvenli değil mi Ferited?
Hı? Ahmet abi kaçmadı, merak etme.
Biliyorum kaçamadı zaten. Kimse kaçamaz buradan. O güvenlikleri ben yerleştirdim.
He, iyi yapmışsın Ahmet abi. Olamaz, ihbar telefonum çalıyor. Bir saniye ben açayım. Alo buyurun.
Memur bey, ihbarda bulunmak istiyorum.
Alo buyurun, evet bulunabilirsiniz.
Benim arkadaşım Tarık diye birisi var. Kaçırılmış.
Ne? Tarık mı kaçırılmış? Ben Ferited oğlum. Nasıl kaçırıldı?
Ferited sen misin? Yetiş, yetiş.
Tamam bekle, yetişiyorum, hemen geliyorum. Olamaz arkadaşlar. Tarık kaçırılmış, duydunuz mu? İhbarı yapan da Abbas arkadaşlar. Allah Allah, nasıl kaçırılabilir ya? Tarık kim kaçırmış olabilir?
Olamaz, olamaz.
Ne oldu Abbas, ne oldu?
Görmüyor musun arkadaşım yok.
Arkadaşım yok, Tarık'ı kaçırdık. Eğer onu geri istiyorsanız buraya 300 bin dolar para bırakın. Parayı bıraktıktan sonra Tarık'ı teslim edeceğiz. Ne? Nasıl olabilir bu?
Onu birlikte ben televizyon seyredecektik. Televizyon seyrederim diye çağırdı. Sonra bir geldim evinde yoktu.
Televizyon izleyelim diye çağırdı. Bir geldin evinde yoktu. Oh, televizyon da açık kalmış arkadaşlar.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Onu bulacağız tabii. Ben onu bak şimdi nasıl buluyorum. Hemen şu ayak izi gösteren gözlüğü takayım. Tamamdır, bu ayak izi gösteren gözlük sayesinde onları şimdi bulacağım.
O gözlük ne öyle be? O ne öyle?
Abbas niye kapıyı kapatıyorsun? Bu gözlük ayak izi gösteriyor.
Hangisi mi? Ben de cool oluyor diye takıyorsun zannediyordum.
Ne cool'luğu Allah aşkına ya. Ne cool'luğu ya. Evet arkadaşlar, şimdi ayak izleri takip ediyorum. He, ne oldu? Siz Tarık'ı kaçırdınız zannedersiniz ama Ferited polis peşinizden gelir. Ha, siz beni çok hafife alıyorsunuz ama beni ciddiye almıyorsunuz. Ben var ya bu köydeki en iyi polislerden bir tanesiyim. Burada güzel. Aa, Ne oluyor be? Ne diyor, ne diyor? Hiç boşuna Tarık'ı arama. Onu bulamazsın. Ayak izi gösteren gözlük de işe yaramaz. Merdivenler bu sandıkta. Merdivenleri koy ve burayı terk et. 300 bin doları getir. Tarık'ı al. <laughs> Bu gözlük nasıl işe yaramaz ya? Nasıl işe yaramaz? Alıyorum merdivenleri de ve buradan ayrılıyorum ya. Bunu kabul edemem arkadaşlar. Nasıl yani? Şimdi Tarık'ı bulmamız için bizim geri getirmemiz için 300 bin dolar mı vermemiz lazım? Nereden bulacağım ben 300 bin doları? Nereden bulacağım şimdi? Ana az önce bu kolda ayak izleri gözüküyordu ama şimdi kayboldu. Evet, sanırım 300 bin dolar bulmamız lazım.
Orada mıymış? Tarık orada mı? Tarık!
Hayır Abbas, Tarık burada falan değil, tamam mı? Tarık kim kaçırdıysa bana tuzak hazırlamış.
Ne? Nasıl olabilir?
Basbayağı işte ayak izi gösteren gözlüğü kullanıp onu takip edeceğimi düşünmüş ve buraya tuzak kurmuş.
İnanamıyorum, çok akıllı birisi herhalde.
Evet, her şeyi düşünmüş. Ayrıca gözlük buradan sonrası göstermiyor.
Nasıl bulacağız şimdi arkadaşımı?
Hayır Abbas, bulamayacağız. Çalışacağız, para kazanacağız. Onlara 300 bin dolarını vereceğiz. Arkadaşımı öyle kurtaracağız.
Tamam anladım.
Hadi Abbas gel beraber limonata satalım, para kazanalım.
Oğlum limonu satarak nasıl 300 bin dolar kazanacağız? Saçmalama. Benim daha iyi fikrim var. Takip et beni.
İyi Abbas, hadi gel seni takip ediyorum. Ne yapacaksın?
Kanka şimdi bir tane maden ocağı var, tamam mı?
Ne varmış o maden ocağında? Ne gidiyorsun oğlum?
O maden ocağında bir tane maden var. Eğer o madeni bulursan 500 bin dolar kazanıyorsun.
Ne? 500 bin dolar mı? Saçmalama be oğlum. Yoktur öyle bir şey ya.
Var var ama çok düşük bir şansla çıkıyor. İnşallah şanslı oluruz ve buluruz.
Vallahi bulur muyuz Abbas bilmiyorum. Oo, harbiden de varmış böyle bir şey.
Merhaba abi, biz katılmak istiyoruz.
Çocuklar hoş geldiniz. %0.1 şansla eğer renkli elması bulursanız size 500 bin dolar para veriyorum.
500 bin dolar mı? Abi ben sana inanmıyorum ya. İnanmıyorum ya. Oo, harbiden de veriyor.
İçeride başka madenciler de var. Sakın kavgaya karışmayın.
Merak etme abi, biz bulacağız onu, alacağız o parayı.
İnşallah bulursunuz.
Al bakalım kanka, hadi giriyoruz.
Tamam giriyorum, arkandayım.
Hadi kanka bulacağız, merak etme. Benim adım Abbas, bağla.
Tamam sus artık Abbas, anladık. Senin adın Abbas, bağlasan durmaz. Hep aynı şeyi söylüyorsun ha.
Ana bir sürü kişi var burada.
Oh, sarhoş bile var. Sonra sen ne arıyorsun burada?
Abi şansımı deniyorum.
<laughs> Bakın arkadaşlar bir sürü de köylü var.
Ha, ben bulacağım, görürsünüz.
O tarafı kapmış, bu da bu tarafı, sarhoş da bu tarafı, biz de bu tarafı kapalım o zaman. Biz de bu köşeden araştıralım Abbas'cığım.
Evet abi, biz de buradan araştıralım. Hadi kazmaya başlayalım şimdi.
Evet arkadaşlar, araştıralım Ferited ailesi. O madeni bulacağız abi. Tek çaremiz o madeni bulmak. Aksi takdirde arkadaşlar Tarık'ı kurtaramayacağız. Adam çok profesyonel bir şekilde Tarık'ı kaçırmış.
Evet abi, aşırı profesyonel bir şekilde kaçırmış yani gerçekten. Ne yapacağız bilmiyorum.
Abbas sen o tarafa doğru mu kazıyorsun kanka?
Evet, bu tarafa doğru kazıyorum kanka. Bulmamız lazım onu.
Aa, demir bulduk arkadaşlar. Yani bizim de şansımız ancak demir çıkar abi. Başka bir şey çıkmaz. Milyon madeni çıkmaz. Demir madeni çıkar.
Aa, buldum buldum.
Nerede buldun? Abbas neredesin? Abbas! Hı?
Aa, vallahi billahi buldum. Buldum.
Arkadaşlar Abbas harbiden buldu. Hadi hemen kıralım arkadaşlar. Hemen şunu götürelim. 500 bin dolarımızı alalım.
İnanamıyorum, gerçekten buldum. Buldum.
Helal olsun Abbas sana. Vallahi helal olsun. Çok şanslısın. Hadi hemen çıkalım arkadaşlar. Hemen şunu götürelim parayı. Hı?
Ne bakıyoruz da bulmuşsunuz.
Evet bulduk. Ne olmuş? Çekilin önümüzden.
Ne? Biz burada kaç saattir, kaç gündür, kaç haftadır uğraşıyoruz. Onu bize vereceksiniz. Evet, o bizim hakkımız. Bize verin onu.
Yok ya. Yok öyle bir kural.
He, öyle mi? Gösteririz biz sana şimdi ama.
Siz bana göstereceksiniz.
Aa, kanka uğraşma. Gidelim, boş ver.
Evet, gel buraya.
Olamaz, saldırıyorlar. Aa, şimdi işinizi bitireceğim. Polise saldırmak, polise mukavemeti. Al bakalım, al bakalım, al bakalım, işiniz bitti.
Aa! Aa!
Böyle sümük gibi sizi tahtalı köye gönderirim. Ha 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 ha.
Abi bir türlü bulamadım.
Sarhoş sen araştırmaya devam et. Biz bulduk bile. Gel Abbas'cığım.
Demek ki bulduğunuzu iddia ediyorsunuz. Demek ki öyle mi?
Evet bulduk abi. 500 bin doları da aldık.
Vay be, gerçekten bulmuşsunuz. Helal olsun size çocuklar.
Şimdi gel 300 bin doları onlara verelim.
Evet Abbas doğru diyorsun. Tarık'ı kurtarmak için bunu yapmamız lazım arkadaşlar. Selamlar bankacı bey. Bu 500 bin dolar lütfen. Şey böyle şey.
Tamam tamam, anladım ne yapacağımı.
Heh, aynen böyle istiyordum.
Tamamdır, hallettik.
Evet Abbas bak fiziksel hale getirdim kanka. Böyle koyabileceğiz abi direkt 500 bin doların bir parçasını. Bana 300 bin doların bir parçasını.
Güzel yapalım.
Ben gidelim arkadaşlar ve o Tarık'a kaçan kişi istediği para verelim ve Tarık'ı geri alalım.
Parayı sonra koy. Buraya koy parayı.
Oraya koysam mı? Tamam buraya koyacağım arkadaşlar. Hemen koyalım ferited ailesi. Şimdi 50 bin dolar, 100 bin dolar, 150 bin dolar, 200 bin dolar, 250 bin dolar, 300 bin dolar. Tamamdır.
Tamam hazır. Şimdi Tarık nerede?
Buraya 300 bin dolar parayı bırakın diyor. Parayı bıraktıktan sonra Tarık'a teslim edeceğiz diyor. Teslim edecekler herhalde. Hadi gel bir yere gidelim, saklanalım.
Tamam izleyelim bakalım biri gelecek mi?
Evet Abbas'la beraber izliyoruz şu anda arkadaşlar. Biri gelip geliyor mu? Bakın abi para orada duruyor.
Biri illa gelip parayı almalı. Parayı aldığı gibi tutuklayalım onu.
Evet Abbas doğru söylüyorsun kanka. Çok akıllıca aslında var ya. Parayı aldığı gibi tutuklamamız lazım. Parayı aldığı gibi tutuklu. Hı? Aa, aldı parayı. Aa, orada evin içinde.
Nasıl evin içinde? Ben görmedim. Ben görmedim.
Evin içindeydi. Aldı parayı arkadaşlar. Koş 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 koş.
Nerede o abi, içeride nerede?
Gördüm onu. Buradaydı. Aa, gel bakalım buraya. Tarık kaçırırız demek gelsene. Sen görürsün şimdi. İşini bitireceğim seni. O parayı da alacağım. Aa! Hı? Ya Arkadaşlar buradan çıktı.
Ha, Tarık hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk. Tarık sen ne ara geldin oğlum buraya? Sonunda saldı beni. Kim saldı seni? Siyah maskeli adam. Neredeydin? Nereden saldı seni? Bilmiyorum, gözlerim kapalıydı. Nereden geldin yani? Nereden yürüdün Abbas, nereden yürüdü?
Bilmiyorum, arkam bir döndüm valla. Bir baktım Tarık.
Nereden geldi? Ne taraftan geldi?
Sağ taraftan geldi.
Buradan mı geldi? Allah Allah. Oh, ben sizi çok özledim. İyi vallahi Tarık, bize seni özellikle bu kim seni kaçırdı onu söylemen lazım. Paramızı kurtarmalıyız. Aga paranın ne önemi var, ben kurtuldum.
Evet, arkadaşımız kurtulmuşken paranın ne önemi var? Aha!
Aç bakalım ellerini Tarık. Niye açıyorum, ne oldu? Üzerini arayacağım.
Ya Allah Allah, saçmalama, niye ya? Ne yaptı Tarık?
Bir şey yok ki. Bir şey yok ki demek ki. Demek ki bir şey yok demek ki. Demek ki bir şey yok Tarık'cığım. He? Al bakalım he. Bu paralardan neyin nesi?
Tarık mıymış? Tarık demek ki kendini kandırmış.
Of ya, paraya ihtiyacım vardı. Bak bak bak, siyah kıyafetleri bile aynı arkadaşlar, gördünüz mü? Özür dilerim. Her şeyi Tarık kendi planlamış. Kendi kendini kaçırdım. Bizden para istemiş. Gel bakalım buraya, tutukluyorum seni. Bir daha yapmayacağım. Suçlar. Polisi kandırmak. Hapis süresini yazmayı unuttum. Hapis süresi 50 yıl. 50 yıl sen buradan çıkma. Her neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Tarık'ı hapse attı, görmüş olduğunuz gibi Tarık bizi kandırmaya çalıştı. Kendi kendini kaçırdım arkadaşlar. Para almaya çalıştım ama onun bütün parasını ortaya çıkarttım arkadaşlar. Son anda fark ettim. Sağ solda iki tane video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağ solda iki tane çıkan video lütfen tıklayın arkadaşlar. Video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.